Aldatma mı yoksa hastalık mı? Elimde öyle bir mesaj var ki insan okuduğu zaman şok oluyor. Şimdi bana her gün binlerce mesaj geliyor. İşte Facebook'tan, Instagram'dan, YouTube'dan, mailler yoluyla her yerden mesaj geliyor. Ve bana gelen mesajların yüzde doksanı aldatma üzerine. yüzde doksan diyorum size ya. Çivisi çıkmış. Kimin ne yaptığı belli değil. Bu noktaya geldik. Acı mı? Acı. Ama her aldatma aldatma mıdır? Aldatmadır hocam. Değildir işte. Şok olduğum bir mesaj var elimde. Allah kimseyi bana mesaj yazan beyin durumuna düşürmesin. Ortada bir aldatma var ama aldatma mı? Bence değil. Neden? Ortada mağdur bir erkek var ama ortada aynı zamanda hasta bir kadın var. Ne yaptığını bilmeyen, aldatan ama bunun farkında olmayan ve bunu engelleyemeyen bir kadın var ortada. üç yıl içinde on tane erkekle eşini aldatmış. Rahatsız. Ben hep şunu söylüyorum. Evlenmeden önce dikkat etmeniz gerekenler. Nelere bakmanız lazım? Asla evlenmeyin. Bak bunlarla ilgili videolar çektim ben. Niye çektim? Sağlıksız bir insanla evlendiğin zaman bunun bir faturası var. Bunun bir bedeli var. Bazen bu bedel çok ağır olur. Buradaki arkadaşın durumu gibi evlenmiş ama eşi rahatsız, farkında değil. Kadın tedavi görüyor ve psikiyatristlerinin raporu var. Kadında dürtü denetim bozukluğu var. Borderline kişilik bozukluğu var. Bu yaptıklarının farkında olmayan bir kadın var. E ne yapmış hocam? Evli oldukları üç yıl içinde on ayrı erkekle eşini aldatmış. Yani cinsel anlamda bir araya gelmiş. Ama düşünce, kafa yapısı, durumu bu bir aldatma mı sizce? Hocam yapmışsa bitmiştir diyemezsiniz. Çünkü sağlıklı düşünebilen bir insan yok ortada. Zor bir durum ya. Gerçekten zor bir durum. Allah kimsenin başına vermesin. Bana ulaşan eşi bunu yakalamış, itiraf ettirmiş. Mesajlar da var. Ve tek tek kiminle ne kadar süre bir araya geldiğiyle ilgili, Instagram hesaplarıyla ilgili her şeyi ama her şeyi itiraf ettirmiş. Her şeyi anlatmış kadın. Gitmiş, eşinin doktorlarıyla görüşmüş. Doktorları demişler ki, kardeşim işin zor. Yaşam boyu mücadele ve sabır gerektiren bir iş bu. Çünkü sen sürekli onu koruyup kollamak zorundasın. Çünkü birileri ona güzel, tatlı bir şeyler söylediği anda hemen ona kanıp bağlanıp peşinden gidiyor.
Ve onu sürekli kontrol altında tutmak kolay mı? Zor. üç yıl içinde bak on defa bırakıp gitmiş. Ve o insanlar çok farklı şeyler de yapabilirdi. Ona zarar da verebilirlerdi. Çok daha korkunç şeyler başına gelebilir miydi? Gelebilirdi. Onun için sahip çıkılması ve korunması gereken bir insan var. Tamam da hocam, böyle bir şeyi nasıl kabullenir insan? Dışarıda gördüğü ilgiyle beraber hemen onun peşinden gidebilecek bir insan var ortada. Böyle bir insan nasıl taşınır? Büyük bir yük mü? Çok büyük bir yük. Çünkü neden? Arkanı döndüğün anda başkalarıyla bir arada olabilecek bir kadın var ortada. Şimdi boşansın. Tamam, boşandığı anda sahip çıkan kimsesi de yok. Ailesi sahip çıkmıyor. Eğer bu arkadaş boşanırsa, boşanır boşanmaz dışarıdaki sırtlanların, yamyamların eline bırakır bu kadını. Ben bunu düşünmek istemiyorum. Sahip çıkacak kimsesi yok diyor arkadaş. Ben bıraktığım anda bu hocam ortada diyor. Ve böyle bir kadına her şeyi yapabilirler. Korkunç durum bu. Ve öyle bozulduk ki, öyle berbat bir toplum haline geldik ki, geçenlerde haberlerde gördüm ben, adamın karpuz kamyonu kaza yapıyor ve karşı taraftakiler ona koşturuyorlar, yardım için değil. Sağlam karpuzları toplayıp arabalarına yükleyip kaçmak için. Eskiden bu mu olurdu ya? Herkes dururdu, yardım ederdi, destek olurdu. Nerede? Yağmalıyor insanlar. Bu kafada, bu yapıdaki insanlardan oluşan bir toplum haline geldik. Bu kadının halini siz düşünün. Bunun başına neler gelmez. Ve çok vicdanlı bir eşi var. Adam diyor ki hocam ben bıraktığım anda bunun işi çok zor diyor. Bir çocuğum var. Ben kızımı düşünüyorum. Kızımın annesinin başına gelebilecekleri düşünüyorum. E ben yaşadığım acılara rağmen bu yaşanılan, yapılan olaylar yenilir yutulur olaylar mı? Değil ya. Buna rağmen ben sabrediyorum. Ne yapabilirim diye düşünüyorum. Ben boşanabilirim. Boşanmak benim için bir seçenek. Boşanmam lazım. Belki de birçok insan sen manyak mısın, niye boşanmıyorsun diyebilir. Ama boşandığım anda bunun durumu ne olacak hocam diyor. Üzülüyor. Üzücü gerçekten. Of, gerçekten zor. Boşanabilirsin. Boşanmak hakkın. Ama bu kanser olmuş bir insan var ve sen kanser hastası oldu diye eşini yarı yolda bırakıp gidiyorsun, kaçıyorsun. Bunun gibi de düşünülebilir. Çünkü bu kadın hasta, sağlıklı değil ve sahip çıkılması lazım.
Bir çocuk gibi avutulması, gözetilmesi lazım. E ailesi yok. Kim yapacak bunu? Kim buna sahip çıkacak? Onun için bu olay kolay bir olay değil. Yaşam boyu mücadele ve sabır gerektiren, tahammül gerektiren bir olay. O olgunluk, o kalite sende var. Ama bunu ne kadar taşıyabilirsin, nasıl taşıyabilirsin? Allah sabır versin. Kolay değil. Ben ne diyeceğimi bilemiyorum. Karar senin kararın. Boşanmak bir seçenek. Öyle zor bir karar ki bu. Boşasan yamyamlara teslim edeceğin bir kadın var ortada. Sahip çıksan sahip çıkmak zor. Sürekli gözetim, sürekli kontrol, sürekli onun rahatsızlığı, hastalığıyla ilgili koşturmaca, tedavi süreci kolay değil. Allah sabır versin. Bu videoyu yorumlara kapatayım mı, kapatmayayım mı? Düşündüm. Kapatsam iyi olur diye düşündüm. Neden? Çünkü burada bu kadın şu olmuş, bu olmuş, böyle bir kadın taşınır mı? Saygısızca, küstahça yorumlar olabilir diye korkuyorum. Bu mesajı gönderen insan aynı zamanda bu videoyu izliyor. Onun için lütfen saygısızca, küstahça, terbiyesizce yorumlar yapmayalım. Yapmayalım ya. Empati yapalım. Allah kimsenin başına vermesin. Ama benim başıma böyle bir şey gelseydi ben ne yapardım diye bir düşünün ya. Ve yorum yaparken ona göre yorum yapın. Her aldatma aldatma değildir. Aldatma ile ilgili çok detaylı, her yönüyle aldatmayı ele aldığım bir video geliyor. Çünkü gelen mesajların yüzde doksan beşini, yüzde doksan sekizi aldatmaya. Ne zaman affedilmeli, kim affedilmeli? Bunlarla ilgili çok detaylı bir video geliyor arkadaşlar. Mesajı bana gönderen arkadaşa sesleniyorum. Yaşadığın olay kolay değil ama sen vicdanlı bir insansın. Düşün, taşın, ona göre karar ver. Hangi kararı verirsen ver, sen haklısın. Çünkü ikisi de zor kararlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka videolarda görüşmek üzere.